Arkadaşlar merhaba. Bugün iPhone'larınızda bildirim almıyorsanız eğer, Instagram bildirimlerinizi görmüyorsanız bunu nasıl aktif hale getireceksiniz ondan bahsedeceğiz. Ee, birkaç e, takipçimizden aynı e, konuyla ilgili bir geri dönüş aldık arkadaşlar. Yani Instagram bildirimleri almadıklarını, iPhone kullanıcıları olduklarını söylediler. Ve biz de bunun üzerine bir araştırma yaptık. Neler yapabilirsiniz bundan bahsedeceğiz bu videomuzda. Arkadaşlar eğer ki Instagram kullanıyorsanız, Instagram bildiriminiz yok ise e, bunu nasıl aktif hale getireceksiniz? Şimdi ondan bahsedeceğiz. E, iki ayara dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi arkadaşlar, ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmında burada Instagram uygulamasını buluyorsunuz. En alt tarafta olur arkadaşlar o. Şurada böyle ayarları girdiğinizde en alt tarafta uygulamalar mevcuttur. Orada Instagram'a ulaşın. Instagram'ı bulun arkadaşlar. Oraya giriyorsunuz. Şimdi ben de arka plan yenileme kapalı. Onu aktif hale getiriyorum. Yani bu ne demek oluyor? Uygulama e, telefon kapalı iken de çalışmayacak. Eğer bu uygulamayı açarsanız telefon her zaman kapalı olsa da bu uygulama aktif halde çalışıyor olacak. Yani bu da demek oluyor ki bütün bildirimleriniz, bütün gelenler gidenler, bütün uygulama aktif halde çalışmış oluyor arkadaşlar. Bu uygulamayı açabilirsiniz. İkincisi arkadaşlar, buradan çıkıyorum. Şimdi Instagram'ın içerisinde yapmanız gereken ayarlar var. Instagram'a giriyorsunuz. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bildirimler var ayarlar kısmında. Bildirimlere tıkladıktan sonra arkadaşlar tümünü durdur seçeneği kapalı görüyorsunuz. Burada yapmanız gereken e, burada bütün Instagram ayarlarınızı tekrardan gözden geçirmeniz. Arkadaşlar mesela bildirimlerde hangilerini görmek istiyorsanız, mesela burada beğenmeler herkesten, işte e, fotoğraf, yorumlar takip ettiğim kişilerden mi yoksa bütün bildirimlerimden mi? Burada bütün bildirimlerinizin e, aktif olduğunu görmeniz gerekiyor. Açık olduğunu e, e, onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize göre de tabii ki de ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Burada tümünü, tümünü durdur dediğinizde burada e, Instagram'da anında ileti almayacaksınız. Onunla ilgili bir, bir kısım var. Onu da oradan ayarlayabilirsiniz. Instagram'dan dediğinizde arkadaşlar burada gene ince ayarları var. Burada işte kendinize göre ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bildirim ayarlarınızı. Ayarlar kısmına bildirimlere giriyorsunuz. Buradan artık bütün bildirimlerinizi de göz atabilirsiniz. Nereden işte takip ettiğiniz kişiden mi bildirim istiyorsunuz yoksa bütün bildirimlerimi almak istiyorsunuz. Yani artık orayı tek tek ayarlayabilirsiniz. O da size kalmış arkadaşlar. Bu iki ayarı yapmanız gerekiyor. Ondan sonra da büyük bir ihtimal Instagram'dan gelen bildirimlerinizi telefonunuzda görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.